Herkese selamlar, ben Coşkun. Samsung'un herhangi bir Android telefonunu kullanıyorsanız güvenliğiniz için belirlemiş olduğunuz pin, desen, şifre, yüz tanıma veya parmak izini unuttuğunuz için telefonunuzu açamıyorsanız iMobie'nin DroidKit ekran kilidi açıcı yazılımını kullanarak unutmuş olduğunuz pin, desen, şifreyi çok basit bir şekilde kaldırma yöntemini göstereceğim. Programın özelliklerini ve nasıl kullanacağımızı hemen göstermeye başlayayım. Şu anki ekran kaydını alırken yeni FocusSee'nin yazılımını kullandım. Ekran kaydını aldıktan sonra video üstünde aşırı beğeneceğiniz düzenlemeler yapabiliyorsunuz. Ekran kaydını aldıktan sonra da işimi bayağı bir kolaylaştırıyor. Bilgisayarda ekran kaydı alacaksanız FocusSee'nin yazılımına mutlaka bakın. Video üstünde düzenleme yaparken hem videonun arka planında oynamalar yapabiliyorsunuz, hem mouse'un imlecini değiştirebiliyorsunuz, hem de hangi alanı çift tık yaparsanız o kısma da otomatik olarak zoom yapıyor. En sevdiğim yanlarından zaten biri de bu oldu. Focusee nokta imobi nokta com sitesine girerek ürünü satın alıp kullanabilirsiniz. Samsung telefonumuzdaki ekran kilidini kaldırabilmemiz için ilk başta iMobie'nin sitesine girip DroidKit yazılımını indirip kurmamız gerekiyor. Linki zaten bu videonun açıklamalar kısmına ekleyeceğim. Oradan erişebileceksiniz. Tabii ki bu uygulama ücretsiz olmadığı için satın alıp kullanmanız gerekiyor. Hemen satın al dediğiniz takdirde buradaki bütün araç setini almanıza gerek yok. DroidKit'in içinde bir sürü yazılım olduğu için buradan sadece ekran kilidi açıcı kısmını almanız yeterli olacak. Onu da aşağı kısımda bulabilirsiniz. Burada gördüğünüz gibi tüm Android cihazları da desteklediğini söylüyor. Şimdi satın al diyerek de direkt olarak satın alma işlemini yapabilirsiniz. DroidKit'in ana sayfasındayken ücretsiz indir diyoruz ve programımızı kuruyoruz. Evet, şu an programımız kuruluyor. Yazılımımız kuruldu ve masa üstünden açıyorum. Burada gördüğünüz gibi parça parça bir sürü yazılım mevcut. Ama bizi burada ilgilendiren ekran kilidi açıcı ve bu kısma tıklıyorum. Evet, telefonumuzda gördüğünüz gibi şu an pin girili veya yüz tanıma şifre desen de olabilir. Ve hangi şifreyi denersem deneyeyim giremiyorum. Ve çok fazla da denerseniz bu şekilde kilitliyor. DroidKit yazılımı sayesinde bu çileden kurtulmuş olacağız. Telefonumuzun kablosunu bilgisayarımıza takıyorum. Telefonu kablosu aracılığıyla bilgisayara bağladıktan sonra bilgisayarımızdan başla diyorum ve cihaz bağlandı diyorum. Ve işlemimiz şu an başladı. Buradaki uyarıları da dikkate almakta fayda var. Ekran kilidimiz kaldırıldığında cihaz verilerimizin silineceğini söylüyor. Telefon sıfırlandıktan sonra da Google hesabınız varsa onu zorunlu olarak isteyecek. Eğer o Google hesabını hatırlamıyorsanız telefonu ne yazık ki açamayacaksınız. Evet, buradaki uyarıları yaptıktan sonra şimdi kaldıra tıklıyorum. Buradaki belirtilen işlemleri adım adım yaptığımız takdirde telefonumuzun ekran kilidi kaldırılmış olacak. Eğer Samsung telefonunuzun ana ekran tuşu varsa, yani şu ekranda gördüğünüz tuş, buradaki işlemleri yapmanız lazım. Eğer telefonunuzda Bixby tuşu bulunuyorsa buradaki işlemleri yapmanız gerekiyor. Eğer telefonunuzda ana ekran düğmesi yoksa buradaki işlemleri yapmanız lazım. Benim işlem yapacağım Samsung telefonda ana ekran düğmesi olmadığı için bu ekranda gösterilen işlemleri yapmam lazım. Evet, gördüğünüz gibi kablomuz bağlı. Ses kısmayla güç tuşunu aynı anda basıyorum. Evet, telefonumuz kapandı ve şu an ses açmayla güç tuşunu aynı anda basıyorum ve elimi güç tuşundan çekiyorum.
Buradaki çıkan ekrandan ses kısmı tuşuyla Wipe Data Factory Reset kısmına geliyoruz. Ve güç tuşuna bir kez tıklıyoruz. Ve ses kısmına tekrar basıp fabrika verilerini sıfırla diyorum. Ve tekrar güç tuşuna tıklıyorum. Ve sistemi tekrar başlatacağımız için Reboot System Now diyorum. Evet, şu an telefonumuzun ekran kilidi kaldırılıyor ve işlemimiz de devam ediyor. Buradaki ekranımız geldikten sonra kablomuzu artık çıkartabiliriz. Burada telefonumuza normal bir kurulum yapmamız gerekiyor. Burada isterseniz Wi-Fi'nize bağlanabilirsiniz ya da bağlanmayabilirsiniz. Tamamen size kalmış. Buradaki kısmı atla diyebilirsiniz. Telefonumuzda gördüğünüz gibi ekran kilit şifremiz kalkmış. Tekrardan bize yüz tanıma, parmak izi, desen, pin, şifre koydurtturuyor. Tabii ki bunları şu an belirlemeyeceğiz. Atla diyorum. Evet, telefonumuz şu an tamamen kuruldu. Ve ekran kilidimiz de kalkmış oldu. Tabii ki ekran kilidimizin tamamen kalkıp kalkmadığını tekrar kontrol edeceğiz. Şu an telefonumuz sağlıklı bir şekilde açıldı. Ekranı bir kapatayım. Ve tekrar açayım. Evet, gördüğünüz gibi telefon bizden şifre istemiyor. DroidKit yazılımı sayesinde ekran kilidinden tamamen kurtulmuş olduk. Umarım iMobie'nin DroidKit yazılımı telefonunuzun ekran kilidini açmaya yardımcı olmuştur. Aklınıza takılan bir soru olursa yorumlar kısmına da yazabilirsiniz. Başka bir videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.